Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de mega ve büyük kutu açacağız. Sezon bitti. Kupa düştüm. 400-300 kupa düştüm. Yıldız dükkanından gelip bunları açacağız. Hemen bir hilemizi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Girelim, açalım. Bak açıkçası bir şey bekliyor muyum? Hayır. Çünkü bu hesap çok şanssız bir hesap. Altta da yazabilir. Bak 5 yani. Alıştım. Hemen şunu da açalım. Bu arada bunlar bende çok bol. Verebilir mi? Yok, vermedi. Bunlar bende çok fazla var. Ne oluyor ha? Tamam. Tüm karakterler 20 rütbe üstü ya, bayağı veriyor bana. Bu arada Frank az kaldı. Nerede o Frank? 15 rütbe yapacağım. Surge'ü yaptım. Sonra burada da 2 mi 1 mi ne mega var galiba. 1 mega varmış. Şimdi biraz Amber'le oynamak istiyorum ben. O yüzden bakalım bakalım Amber'e.
I'm still on fire over here.
Bu arada Sutu'yu gördünüz mü bilmiyorum ama 10.000 kupada gelecek. Yani sadece 10.000 kupalara özel. Bak burada da var ama açamayacağız burada. Burada bu Burada değil de.
Easy.
Bakalım görevlere bakalım bir. Elmas kapmaca yap bakayım. Girelim. Adamlar zaten noob ya. Hemen alıyorum Amber'le, hiç uğraşmam bile gerek yok. Hadi bakalım.
Muy caliente.
Bu arada kanserin adını değiştireceğim. Az sonra.
I'm a blazing.
Tamam dur klavye ya.
This is fine.
Sutu'dan Amber'in iki alevi gibi bir şey atıyor. Tamam. Gelin hadi. Hop aldık. Azıcık bekleyelim. Şöyle şunu da atalım. Hop yapalım. Tamam, bunlar öldür. Bu kadar ya, kolay.
Bu şöyle gitti. Bu arada bildiğim birkaç tane Amber hesap var. Amber VS'si gelsin mi? Onu bir söyleyeyim bakalım. Dur bakalım, değiştirelim hemen.
I'm still on fire over here.
Şimdi bunun adını ne koyacağım buldum ben. Şöyle Musti oldu mu? Musti. Şöyle alt tire koyalım. Musti alt tire. Ne olsun? X olsun. X. Musti alt tire X. Bir dakika. Musti alt tire X. Tamam. Devam. Neyine eşleşmiyor? Nasıl eşleşmiyor ya? Bir dakika. Abi Musti X. Devam. Musti X. Bu dediğim gibi aynı şey yapıyor. Şöyle falan yapacağız. Şimdi kabul edecek. Abi bu değil mi benim yazdığım? Musti alt tire. Nerede bu X? Devam. Ya, kafayı yiyeceğim ya. Son kez deniyorum yoksa değiştirmeyeceğim. Musti alt tire X. Tamam. Musti alt tire X. Tamam. Nasıl eşleşmiyor ya? Sadece Musti yapacağım. Musti. Musti. Onayla. Of, tamam. Şuraya da yazalım. Musti benim ağzım. Tamam. Girelim. Şükür ya. Kaç dakikamız aldı şunu uğraşmak. Alttırı alttırı ne uğraşacağım, Musti yaz geç işte.
Caliente.
Uzak dur benden. Yakarım vallahi. Abi onu nasıl öldüremedim ben onu, bir dakika. Hop böyle alev döşedim. Gel bakayım Michael'ım, Edgar'ım benim gel. Oho bir de buraya geçtim mi?
Hadi. Bile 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 bile. Buraya attı, tamam. Daha rahat olur. Adamlar vurup vurup kaçıyor. Oğlum sağ sol niye yapıyorsunuz? Ne işlediniz? Atma onu bana sakın. Tamam, hem canımız hem de mermi şeyimiz de olsun. Tamam. Alın o elmas alıp da bekleyip bekleyip duruyor. Oo, ben şurada sağ sol yapmadan gelin işte. Öleceğiniz zaten. Yan bakayım sen yanarak öl. Al bakayım. Git onu. Tamam. Rico da durmadan yanıp yanıp ölüyor ya. Oo. Hiç uğraşma abi. Aldık zaten.
Wow, so much heat.
Yupi. Hemen bir tane daha girelim. Dur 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 dur. Bu arada tüm güç puanları buna vereceğim. Bunu maxlamayı düşünüyorum. Yani benim ana hesabımı falan kasarken bu lazım olacak bana. Arkadaşıma veririm. Başka bir cihazdan. O bundan, ben ana hesabımdan kasarım. Evet, bunlar bu arada biliyorlar. Öyle ezik oynamıyorlar. Dikkatli olmam lazım. Benim bir yere konuşlanmam lazım. Öyle rastgele gelirsem olmaz. Hemen öldün sen. Hop hadi öldün sen de. Al onları. Hop sen de öldün. Sal beni, beni sal, beni sal.
The fire exit.
Nita gerizekalı mısın? Alır mısın şunları? Hadi ya.
Burning continues.
Al bakayım sen şunları bana. Şurada var mı? Biri yok. İki adam tutuşuyoruz. Oo. Hadi bakalım oynayalım. Bir elmas. Al Nita. Koş, ben seni koruyacağım. Hadi araba. Tamam. Rosacığım ölür müsün? Tüm enerjimi boşalttım adam için ya. Hadi sen de bir yanarak öl şöyle.
I will re-ember you.
Oh, öldü.
Burning continues.
Tamam, bu görevimiz bitti. Kupa da aldık bayağı.
And the burning continues.
Tamam. Şimdi başka Brock'taki görevi sonra yapacağım. Değişik bir şey oynayalım. Mesela soy şey oynayalım. Yok. Aynen. Ödül avı oynayalım. Ödül avı güzel. İlk defa oynayacağım bu arada böyle ödül avı.
Does anyone have a fire extinguisher?
Ne diyorsun oğlum?
Feel the heat.
Anlamıyoruz. Anlamıyoruz. Biraz Byron var karşıda. Değiştim değiştim adamları. Adamlardan eser kalmadı. Baba baba. Oo. Tamam, benim mekanım bura.
I'm on fire.
Adamlar pes etti. Gel gel. Gel babacım, gel babacım. Ya şu dibime atlarsa bitiririz ya.
This is lit.
Aha. Edgar Joy Cool'uma atlayamadı sana. Yok. Oo, hepsini direğe sıktım. Ölür müsün artık?
This is fine.
Senin bir ölmeme gibi, ölmemeye yemin etmiş adam. Öldü.
Wow, so much heat. Guess I'm famous now.
Ölme sakın. Öldü ki o. Senin yaşayamama ihtimalin %1. Ne yapmaya çalışıyorsun El Primo?
I'm still on fire over here.
Durdurunu Byron'u öldürdüm. Kesin o Edgar'ı. Edgar!
Ignite.
Colt. Hadi sen yanarak öl. Ben öldürecektim. Ne yaptın Lucas Noob? Showtime'im hadi.
Time to hibernate.
Hep şu Colt'u ölüyorum ya. Colt oğlum. Öleceksin şimdi. Zerdeçalı. Zerdeçalı. Yak şunu. Kaçırdım lan son anda. Hadi be şunu da öldüreyim aga be. Bence %1 milyon ben veya Colt. Aynen ben. Woohoo.
Muy caliente.
Bunu direkt Amber'e vereceğim. Şöyle.
Apply cold water to that burn.
Tamam, bu 5 oldu.
No, seriously, get it checked.
Bakayım 5 başka var. Oo, GG mezarlıkta nasıl olacak çok merak ediyorum. Alır mıyız bilmiyorum. İlk defa öyle bir maç göreceğim. Değişiklik olsun diye deniyorum bunları da.
And the burning continues.
Da bence alırız ya. Kolay olur. Aha, Barley orada. Nöbetçi. Video gelmeden önce de bayağı bir soygunda kastım. Ana hesabımda. Görevleri falan yaptım işte. Düşen karakterlerimi yükselttim. Yapıyor muyuz lan şuradan? Ben mi kırdım o yeri? Oğlum yok la, ben kırmamışım. Tamam. Bir şeyini bitirdim ama. Gelme Türk elması.
Whose flame is
Hadi gel. Bitti. Adam ne yaşadığını unuttu ya lan. Ah internet. Dondu. Bekle azıcık. Bekle. What?
I'm burned out.
Daha gıdım vuramadılar bizimkine.
I'm still on fire over here.
Şu ara taraf açıldıktan sonra sıkıntı yok. Şu şeye bakan taraf. Mike dayım işi belli bitirdik. Yak şunu. Ay, ay, bir tane vurma. Doldur, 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 doldur. Taraf sessizleşti. Oğlum ne yapıyorsun ya? Bak bak, bu şey öleceğim bu şey yüzünden. Enerji kaybettim ya. Bakın abicim, yapacağınız şey bu. Bihi. Tamamdır. Başka nerede oynayabiliriz?
I'm still on fire over here.
Kolezyuma girelim bir tane de, sonra bitirelim. Hadi.
And the burning continues.
Bu arada şu Amber ve El Primo'yu rahat öldürenler varsa helal olsun. Ölmüyor çünkü. Adam bildiğin ölümsüz ya. Baksana ölmüyor. Bunu saymam bu arada. Aha öldürdüm onu. Bir daha bunu saymıyorum. Şu anda böyle bir maç olmadı. Bunu görmediniz. Evet arkadaşlar, maçımıza bir tane de Kolezyum girelim. Evet. Bunu görmüyorsunuz.
Muy caliente.
Gel bakayım Gold yavrum. Ölüme imza atacaksın bugün. Buna da ölürsem videoyu bırakacağım ben. Öldü son anda ucuyla. Musti geliyor oğlum. Geberin diyor. Baksana ölmüyor adam. Oh ver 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 ver. Beleş yük 3 tane.
Çiko. Vur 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 vur. Kutularla uğraşmayacağım çünkü çok ezikler. Baksana. Bak easy. Lan öl. Heh. Nerede o Michael'ı? Kesin aşağılarda. Hayır. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız sevinirim. Videomuz buraya kadardı. Hadi bay bay.